Hayat pahalılığı ve kira artışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bana göre dörtte üçü bu konuda negatife düşüyor.
Peki insanların ev kiraları hakkındaki tepkisini söyleyebilir misiniz çevrenizde gördüğünüz?
Ya şimdi bana göre normal, şu anlamda normal. Bak bu arada ben ev sahibi değilim. Tarafsız konuşuyorum. Şimdi bir gayrimenkul alıyorsun değil mi? 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon TL alıyorsun. Bir gayrimenkulün sahibi de 1000 lira, 2000 liraya verme durumu yanlış olur.
Doğru.
Yani bağladığı para kadar getiri getirmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, sen 2 milyon TL iyi bir araba alıyorsun. Bunun bir günlük kira bedeli var. Bunun altında verir misin? Hayır, vermezsin. Hiç kimse vermez. Onun için bu anlamda bana göre gayet normal. Bana göre normal olmayan devletin vermiş olduğu memuruna, işçisine veya işverenin işçisine vermiş olduğu eksik ücret. Bu çözülmeli. Konunun temelinde yatan en büyük sıkıntı bu kardeşim.
Peki son olarak bunun temel olarak çözülmesi için sizin dediğinizin dışında ne yapılması gerekiyor?
Evet. Çözüm yok.
Hiçbir şekilde çözüm yok.
Hayır hayır, çözülmez. Refah payını, gelir payını insanların yükseltmesi gerekiyor. Şöyle bakıldığında işte ülkede memur sayısı belli, işçi sayısı belli. Tüccarlar bu konuda biraz daha avantajlı. Tek çözümü bu. Başka bir çözüm yok. Hiç kimse gayrimenkulünü veya bir iş yerini değerinin altında ucuza vermesi zaten ekonomiye zarar. Bu arada ben de kiracıyım. Tarafsız konuşuyorum.
Vallahi benim görüşümce ablacığım hayat pahalı değil, pahalı diye hiçbir şey yok. Bence ben gayet ortamda herkes güzel geçiniyor. Gayet herkesin her şeyi güzel. Ben hiçbir konuda bu konulara bak, aha ortama siz bakın şöyle bak neler görüyorsunuz.
Herkes rahat gibi geziyor.
Herkes rahat. Gerçekten rahat. Ben şimdi şuraya geldiğimde çarşıya inince <coughs> biraz rahatım. Çarşıya inince ben bir günde 1 milyar şunlardan bir harcayıp çıktım. Demek ki bir sorun yok. Niye millet şikayetçi? Ben hiç şikayetçi değilim. Devletin, hükümetin yaptığı bir şey değil bu. Halk bunu oturtturdu kendine. Ev sahipleri bunu kendine oturtturdu ablacığım. Kâr ediyorlar. İşte aslında biraz düşünceleri çok yanlış mıydı yaptıkları düşünceler bence. Gel ben Gökçe. Yanlış da bilmiyorum yani insanlar hayat pahalı değil bir şey yok teyzem. Ben bu hayat pahalı ev kiraları şunlar bunlar. Gayet o ev kirası pahalı diyenlerin eşleri var ya. Gidiyorlar dükkanlarda bir alışveriş yapıyorlar. Nasıl ben görüyorum, şahit oluyorum.
Evet.
Aynen. Ama ev kirasına gelince pahalı diyor. 10 tane pardösün var, 10 tane ayakkabın var, 10 tane çantan var. Bu asgari ücret çalışanın eşi biliyor musun? Bu düzen düzelmez ki abla. Düzelmez.
Yükseleceğine de inanmıyorum. Hayat böyle sürer.
Yani günümüzde insanlar tabii biraz açgözlü davranıyor. Bu bir gerçek. Ben kendim ev sahibiyim. Çevremde çok kiracı arkadaşım var. Yani ister istemez zorlanıyorlar. Özellikle bu sektörde emlakçılar büyük rol oynuyor kira artışlarında. Yani bizim mesela yanımızda çalışan personelimiz ev tutmakta çok zorlandı. Niye? Emlakçı dedi ki mesela geldi, ben senin evini daha fazla kiraya verebilirim muhabbeti yaptı. Normalde daha aşağıya kiraya tutmamız gereken evi emlakçı yüzünden daha yüksek kiraya tuttuk. Yani burada bir emlakçılarla ilgili bir sıkıntı var. Yani piyasaya aşırı derecede pahalandırma gibi bir sıkıntı var. Yani bunun nasıl önüne geçilebilir bilmiyorum ama kiracılar için çok zor bir durum tabii ki bu. Yani birebir elden kiralama imkanı çok düşük şu anda. İnsanlar da tabii belli bir bütçe bağlıyor. İster istemez bir gelir bekliyor. Onlara da bir şey diyemiyorsun. Ama bir şekilde bazı şeylerin dengelenmesi lazım. İnsanların bu zamları bahane ederekten yani ben ne alayım ne olur gibi düşüncelerden kurtulması lazım. Bunun bir dengelenmesi lazım. İnsanların bu açgözlülükten kurtulması lazım. Başka bir şey yani göremiyorum bir çözüm yolu. Çevremizde asgari ücretle çalışan çok insan var. Yani siz düşünün Yozgat'ta, yani Yozgat yine küçük yer. Bazı imkanlar kolaylık sağlanabiliyor. İster istemez ulaşımda olsun vesaire olsun kolay ama daha büyük şehirlerde insanların sıkıntılarını duyuyoruz. Yani 3 kişi yaşıyorsa 3 kişi de çalışmasa o evde kira ödemekte gerçekten çok zorlanır yani. Ki bunu da duyuyoruz. Yani bu durum çok zor bir durum. Yani ben ev sahibiyim ama insanları tabii kendi yerine koymak zor. Yani bu zor bir durum. Bunun şikayetleri aşırı derecede var tabii çevremizde. Ya çözüm önerim bölge bölge, il il. Yani çalışma şartları baz alınarak, maaş durumları baz alınarak, yani belediyelerin bu hani rayiç bedelleri olayı var ya, yani bu tarz şeyler yapılarak, örnek veriyorum Yozgat'ta mahalle mahalle belirlenebilir mesela. Sonuçta iki ailede iki kişi memur olanlar var. Bunlara belli bazı şeyler zor olmayabilir. Ama diğer asgari ücretle çalışan evin durumları, yani bunlar hepsi göz önünde bulundurarak ona göre kira belirlenebilir. Belediyeler tarafından veya işte artık yetkili merciler kim bu işle ilgileniyorsa onlar tarafından bu durumlar belirlenebilir.
Artışlarından halkımız memnun değil biliyorsun kira artışlarından. Fahiş kira artışları var şu an Yozgat'ta. Ev sahiplerine kafasına göre artış yapıyor. 6 ay dolmadan, 3 ay dolmadan, yıl dolmadan artışlar yapıyorlar. Fahiş fiyat artışlarını durdurmalarını istiyoruz. Devletimizin de bu konuda yasal düzenleme yapmasını, Bölge bölge ayırmasını, kendisinin devletimizin belirlemesini, bunu ev sahiplerinin vicdanına bırakmamasını istiyoruz kardeşim. Çözüm şu kardeşim, işte devletimiz buna el atacak. Mesela diyecek ki şu yaş aralığında ev şu bölgede şu kadar kira, şu yaş aralığında ev şu kadar kira. Ona göre bir kendisi belirlemesi lazım.
İnsanların yani kiracılar farklı düşünüyor, ev sahipleri farklı düşünüyor. Kiracılar diyor ki güncel kiradan devam edelim. Mesela atıyorum bir dairede eski kiracı olarak 4.000 lira kira öderken yeni kiracı geldiği zaman 13-14 bin lira gibi rakamlara ulaşılıyor. Hayat pahalılığı, kira artışları hakkında şöyle bir şey. Aslında ev sahipleri için baktığımız zaman gerçekten kiralar düşük seviyede arttı. Nasıl düşük seviyede arttı? Mesela enflasyon oranına baktığımız zaman enflasyon %100'ü geçerken kira artışları %25 oranında belirlendi. Yani misal şöyle söyleyeyim. Bir ev 2 milyonluk bir ev mesela bu adam 2 milyon evin kirası yani geçen seneki şartlarda 4000-4500 civarlarındaydı. Bu seneki şartlarda yani 15 civarlarını buluyor. Ama ev sahipleri 4500 ile %25 koyduğumuz zaman 6-7 bin lira civarlarında artış oluyor.
Benim kiracım işte 3'e oturuyorsa diğerinin kiracısı 7'ye oturdu komşum. Ben de öbür kiracıyı çıkartayım. Ya bunu yapan o kadar çok insan var ki. Ve diyor ki işte ben oğluma vereceğim evi, kızıma vereceğim evi, satacağım evi, çık. Çıkıyor, 3'e çıktıysa 10 liraya geri kiraya veriyor. Ya bunun adaleti, hakkı bu böyle olmaz yani. Adalet kapsamı yok. Yani kimse adaletli değil. Bu sefer adalet olmayınca insanlar neye tutturursa ona kaymış oluyor. Yani insanlarımız gerçekten böyle. Maalesef böyle yani. O yüzden bu şekilde oluyor.
Şu an ülkemizde yaşanan enflasyon artışından dolayı her sektörde olduğu gibi emlak sektörü de bundan etkilendi. Bundan 5 sene öncesi mesela enflasyon hiç yokken son 2 yıldır enflasyon oranı aşırı arttığından dolayı gerek gıda, gerek akaryakıt, gerek diğer sektörler, özellikle de otomobil ve gayrimenkul sektörü de bundan çok etkilendi. Şu anda hükümetin aldığı tedbirlerden dolayı son 2-3 aydır bu artış biraz azaldı ama tabii ne derece etkili olacak, tekrar eski seviyelere düşecek mi bilemiyoruz. Bu fiyat artışından dolayı da şu anda piyasadaki bir canlılık azaldı ister istemez. Alış satış şu anda bayağı gayrimenkul sektöründe durma seviyesine geldi diyebilirim. Kiralar da enflasyondan dolayı ister istemez mesela 2 sene önce taşınan bir kiracı bugün kira artışı olacaksa hemen hemen piyasada oluşan fiyat adamın eski kirasına göre neredeyse 4 katına çıktı.
Ev sahipleri de piyasa fiyatından kirasının olmasını istiyor. Kiracı eski kiramdan mevcut tüfe oranında artış yapayım istiyor. Bundan dolayı da arada bayağı bir fiyat farkı çıkıyor. Bunun tek çözümü fiyat artışının azalması, enflasyon azalması. O zaten kendinden çözülecek.